Sevgili izleyiciler, bugün İbrahim Kutluay ile beraber İbrahim Kutluay Basketbol Akademi'yi konuşuyor olacağız. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz hoş geldiniz.
Ee, şimdi Basketbol Akademi'yi tabii ki de konuşacağız ama ondan önce ben sizin bir böyle doksan üçten e, iki bin dokuza kadarki süreci bir dinleyeyim istiyorum. Nasıl bir mücadeleydi, nasıl geçti o yıllar?
Ee, şimdi tabii ki sporculuk çok güzel bir e, meslek ve ben sporcu olduğum için çok mutluyum ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Ama bir o kadar da zor. Ee, çok fedakarlık gerektiren, çok emek gerektiren bir meslek. E, sporculuğa başladığım ilk yıllardan itibaren hedefim hep çok e, iyi bir basketbolcu olmak. Öncelikle iyi bir sporcu olmak, örnek sporcu olmak ve iyi bir basketbolcu olmaktı. Bu hedef doğrultusunda çok altyapılarda özellikle çok çalıştım. Sizin söylediğiniz doksan üç yılı artık benim e, A takımda parlamaya başladığım dönemlerdi. Halbuki onun e, daha evveliyatı e, çok daha zor, yorucu antrenmanlar yaptığım ve e, hedefim doğrultusunda çok çalıştığım yıllardı. E, daha sonra Fenerbahçe A takımına yükseldikten sonra artık e, şans bulmaya başladığımdan itibaren kendimi hep, hep daha çok geliştirmeye e, yönelik antrenmanlar yaptım, çalışmalar yaptım. Ve sonucunda e, Fenerbahçe A takımına çıktıktan sonra doksan iki yılında, hatta doksan bir yılında çıkmıştım. doksan iki yılında oynamaya başladım. İşte doksan üçten itibaren artık yavaş yavaş e, performansımı arttırıp e, A milli takım oyuncusu oldum. Ve doksan dokuz yılına kadar Fenerbahçe A takımında kaptanlık yaptım. E, altyapısından yetiştiğim kulübümde oynamaktan dolayı da her zaman mutlu oldum. Çünkü Fenerbahçe Basketbol Okulu'ndan başlayan bir sporcuyum. Bu süreç içerisinde her kategoride yıldız, genç takımlarda e, kaptanlık yaptım. A takıma yükseldim ve uzun yıllar Fenerbahçe forması giydim. Daha sonra hedeflerim doğrultusunda e, Avrupa'da oynamaya karar verdim. Avrupa'da oynamaya karar verdikten sonra kendime yeni hedefler e, koydum. İlk, e, ilk bir sene Efes bir sene kiralık oynadıktan sonra Yunanistan'a transfer oldum, A Y K takımına. E, Yunanistan'a transferim de benim hayatımdaki herhalde en önemli e, ve en verdiğim en doğru karardı diye düşünüyorum. E, riskli bir karardı. Çünkü Yunanistan'a giden ilk sporcu olacaktım ve Yunanistan'da oynamanın ne kadar zor olduğunu e, tahmin edemiyordum. Çünkü böyle bir örnek yoktu önümde. Ve diğer ülkelerde oynamaktan çok farklı olacağını düşündüm. Ve Yunan halkına kendimi sevdirdiğim, orada başarılı olduğum zaman bunun geri dönüşümünün de bana çok olumlu olacağını düşünerek böyle bir karar aldım. Ve A Y K'ya transfer oldum. Bir yıl orada oynadım. Çok başarılı bir sezondu. İlk senem olmasına rağmen e, takım olarak çok Önemli başarılar kazandık. Yunan Kupası'nı kazandık. Avrupa'da Final Four'a kaldık. Ve ben e, o sene sonunda yılın en iyi e, oyuncular arasında gösterildim. Yabancı oyuncular arasında gösterildim. Daha sonra e, yine Yunanistan'ın diğer takımı olan, hatta en büyük takım olan Panathinaikos'a transfer oldum o sene sonunda. Panathinaikos zaten Avrupa'nın en iyi takımı, en iyi oyunculara sahip, en iyi koçuna sahip takımıydı. Orada olmak e, benim hedefime çok e, yaklaşabileceğim bir durumdu. Ve Panathinaikos o yıl sonunda e, Euroleague şampiyonluğunu elde ettik. Yani futboldaki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandık. E, ben o maç çok o maçta çok başarılı bir performans gösterdim ve e, en değerli oyuncu seçildim. Yunan Ligi'ni kazandık, Yunan Kupası'nı kazandık. Panathinaikos'ta üç yıl oynadım. Ve üç yıl içinde de gerçekten hayatımın en güzel günlerini yaşadım diyebilirim. Kariyerime çok olumlu yansıdı. Çok şey öğrendim. Ya Panathinaikos bir okul gibiydi benim için. Çünkü her ne kadar basketbolumun zirvesinde olsam da Obradoviç gibi bir koçla ondan çok şey öğrendim. Basketbol adına bilmediğim, hatta yani belki bildiğim ama sahada e, yapmadığım şeyleri yapmaya başladım. Ve e, artık Avrupa'da e, sayılı oyunculardan bir tanesi oldum. Bunda da gerçekten Yunanistan'a gitmemde gitmemin çok büyük katkısı var. E, ve e, kariyerime de çok olumlu yansıdığı için iyi ki bu kararı vermişim diyorum. Daha sonra da Türkiye'ye döndüm. Ülker Spor'da oynadım. E, tekrar Yunanistan'a gittim ve en son artık Fenerbahçe'de basketbol hayatımı noktalamak için ülkeye döndüm. Bir sene yine Ülker Spor'da oynadıktan sonra iki bin yedi yılında Fenerbahçe'de yüzüncü yıl şampiyonluğunda emeği olan sporculardan bir tanesiyim.
Şimdi e, aynen senin bu Yunanistan'a gidişin gibi bu akademi süreci de çok enteresan e, gelişti sanıyorum. Türkiye'de çünkü böyle önemli isimlerin e, önderliğinde yürütülen e, akademiler çok e, karşılaşılan bir e, yapı değil. E, aynı zamanda sen Panatik, e, Panathinaikos'taydın ve e, bir şekilde bu akademi meydana geldi. Bu projeye girmeye nasıl karar verdin? E, o zamanlar hedef neydi? E, şu an biraz neresindeyiz bunun? E, bundan belki kısaca kurulum e, aşamasından bahsedersin.
E, şimdi ben Yunanistan'a gittiğim ilk sene kafamda böyle bir fikir vardı. A Y K'da oynadığım yılın sonunda, e, Panathinaikos transfer olduğum yıllarda e, beni yetiştiren ilk antrenörüm Murat Özgül'le beraber e, böyle bir projeyi oturup konuştuk ve nasıl gerçekleştirebiliriz diye masaya yatırdığımızda e, amacımız gençlere e, spor bilincini aşılamak, e, spor, e, sporcu bireyler yetiştirmek, spor bilinci olan, spor kültürü almış, hayatında sporu öncelik haline getirmiş e, bireyler yetiştirmek amacıyla böyle bir akademi e, kuralım diye başladık. İbrahim Kutluay Basketbol Akademi iki bin bir yılında faaliyete geçti. E, temel e, hedefimiz Türk basketbolunu, Türk sporuna nitelikli sporcular yetiştirmek. Spor hayatının yanında eğitim hayatını da aynı e, doğrultuda yürütülebilen, e, spor bilinci e, almış, e, nitelikli sporcular yetiştirmek amacıyla başladık. E, geldiğimiz noktada on sene içerisinde, bu sene onuncu yılımız doldurduk. Bu on sene içerisinde gerçekten binlerce sporcuya eğitim verdik. Onların hayatlarına e, basketbolu, e, sporu e, soktuk. Onlarla e, öncelikle iyi insan olmaları e, gerektiğini, daha sonra iyi sporcu olmanın neleri beraberinde getirdiğini, spor alışkanlığının insana ne gibi avantajlar kazandığını aşılamaya çalıştık. Ve gördük ki hem biz, hem oraya gelen eğitim alan kardeşlerimiz, hem de aileler bundan çok memnun ve çok keyif alarak bize başvuru yapıyorlar. Ve geri dönüşler de çok olumlu. Bir çocuğun hayatında sporla büyümesi aile açısından da çok önemli. Biz öncelikle aileleri bilinçlendirmeye çalıştık. Çünkü aile çocuklarına o spor bilincini aşıladığı zaman e, hayatı boyunca o gençler de sporun onlara kazandırdığı alışkanlıkları e, elde ediyorlar ve hayatları boyunca ne iş yaparlarsa yapsınlar, sporda kazandıkları özgüven, sorumluluk duygusu, takım olma bilinci hayatları boyunca ne iş yaparlarsa yapsınlar onların için büyük bir avantaj sağlıyor. Dolayısıyla böyle başladık ve şu anda gerçekten e, hedeflediğimiz noktaya ulaştık. Daha tabii çok hedefimiz var ama on sene önce hayalimize e, ulaştığımız için de son derece mutluyum. Şimdi İstanbul'da e, yedi yerde, yedi ayrı okulda Avrupa ve Anadolu yakasında olmak üzere e, faaliyet gösteriyoruz. E, aynı zamanda spor kulübümüz var. Bize e, basketbol öğrenmeye gelen, basketbol akademimize gelen e, yetenekli arkadaşlarımız aşama kaydettikçe rekabet ortamında da M V P Spor Kulübü adı altında e, müsabakalara çıkıyorlar ve İstanbul Mahalle Liglerinde e, diğer takımdaki arkadaşlarıyla rekabete giriyorlar. Onların gelişimine son derece katkı sağlıyor. Tabii ki bu da bizi çok mutlu ediyor. E, kendi okulumuzdan yetişen genç sporcu kardeşlerimize, e, onların başarıları bizi hem mutlu ettiği gibi aynı zamanda bir gurur kaynağı oluyor. E, umut ediyorum ki önümüzdeki yıllarda hem Avrupa, Avrupa'da oynayan hem Türkiye'de milli takımda bizi de temsil eden başarılı sporcular bizim bünyemizden yetişir ve biz de bundan çok mutlu oluruz.